Dostlarım selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Bakın yavrucağıza bakın. Gel buraya gel. Gel. Gel buraya. Gürbüz gel. Aferin benim gürbüzüme. Dostlarım bu erkek olacak herhalde. Bir bakalım da şöyle. Yani erkek diyenler var. Ya aga şu cinsiyet mevzusu tam böyle bir net anlaşılsa. Dostlarım bu arada dün bayağı bir üzücü olay oldu. Ben Beşiktaşlıyım. Tabii benim açımdan üzücü bir olay oldu ve Beşiktaşlılar tarafından. Maalesef Fener'e 2-1 yenildik. Olsun yani. Beşiktaş yense de yenilse de sonuna kadar Beşiktaş abi. Değil mi oğlum he? Aferin sana. Dostlarım dün bu yavru beni bir tık böyle bir korkuttu, tamam mı? Baktım böyle biraz kabarık sanki duruyor. Ve şu pisliğini gördüm. Aha dedim bu da kesin hastalanmış. Yani biraz beni korkuttu, tamam mı? Şu anda zaten ilaç var suyunda. Bugün de bu ilacı içecek. Yarın taze su koyacağım. Aa bak bir arkadaş ilacın ismini sormuştu. Onu ben bir söyleyeyim ya. Ya adını bana söylemişti de ismi şu anda aklımda değil. Yani dostlarım o benim kullandığım ilaç küçük halde satılmıyor. Böyle büyük boyutlarda satılıyor. Ya bende de o kadar kuş yok. Ben de arkadaşımdan şey temin ettim. Bir tane damlalığa koyup tamam o ilacı bana kargoyla yolladı. Zaten arkadaşımda da o ilaç var. O ilacı da veteriner de önerdi hatta. Ya adı şu anda aklımda değil. Ne söylesem yanlış olur. Adını öğrendikten sonra onu ben söyleyeyim sizlere. İnşallah bu yavruyu kurtaracağız. Neyse ben baktım böyle ishal tarzı bir şey gördüm. Dostlarım mesela bakın. Normalde bu kağıdı daha yeni koymuştum. Kağıdı koyar koymaz şu pisliği yaptı. Ondan sonraki pisliği de normal. Bakın görüyor musunuz? Gece de burada şu köşede yattığından dolayı. Şu anda ishal falan değil. Bu normal pislik yani. İşte bu şekilde. İnşallah bu yavrucağızı sonuna kadar yaşatacağız. Gel buraya gel. Çünkü bunun kardeşleri de öldü. Ve dün biraz sanki böyle modu düşük gibiydi, tamam mı? Bakın şu anda enerjisi tavan yapmış. Gel oğlum gel. Aferin benim oğluma. Dostlarım İstanbul'da da fena bir yağmur yağıyor yalnız. Fırıl fırıl. Gece şimşek falan çekiyordu hatta. Bir civcivleri de göstereyim. Sanki başıma biraz bela etmiş gibiyim bu civcivleri. <laughs> Daha kurbana çok var çünkü düşününce kurban bayramına kadar bunlar büyük olur. Biraz kazıklanmış gibi hissettim kendime. Ya arkadaş ondan sonra o civcivi alacağım yer dedim kurban bayramına kadar ne kadar olur? Dedi güvercin kadar bile olmazlar dedi. Yani yer kaplamayacak düzeyde. Ondan sonra bana abi kurban bayramına kadar tavukların yarı boyutuna kadar gelir dediler. Yani bir tık korktum. Zaten bunları şey yapacağım.
Dostlarım benim çalıştığım yerde bir abi var, tamam mı? Yani benim çalıştığım yerin yakınlarında başka bir dükkan var ve o dükkanda da o abi tavuk besliyor, tamam mı? Tavuklara falan filan bir şeyleri var. Artık bunları ben de oraya bırakırım. Çünkü kocaman bir bahçe var yani. Onlara orada bir kafes tarzı bir şey yaparım. Kümes tarzı falan. Tahtadan mahtadan artık ya da bulursam. Bunları oraya götürürüm dostlarım. Bunlar orada yaşamını devam ettirir. Ha eğer ki olursa götürebilirsem Kurban Bayramı'nda bunları köye götürür. Dedemlere bırakırım. Yani orada kalırlar. Olmazlarsa da İstanbul'da bunlar o dediğim yerde sonuna kadar yaşarlar yani. Dostlarım siyahların durumu şöyle söyleyeyim. Aslında hiç iç açıcı değil. Yani zaten aldığım günden beri böyle bir mod düşüklüğü var hayvanlarda. Hatta aldığım gün hepsi böyle biraz kırgın gibiydi. Bakın şu anda ondan sonra şu iki turuncu, iki açık sarı. Bunların keyifleri yerinde. Ama siyahlar bir tık böyle moralsiz gibi. Ha yine kendilerinde de yemlerini sularını içiyorlar ama sürekli böyle sıcakta duruyorlar. Akşamdan ne yaptım biliyor musunuz? Bir arkadaş yorumlarda şey yazdı. İşte bunları kutu tarzı bir yere koy yatacakları zaman. Orada daha sıcak olurlar. Çünkü tellerin kafesin etrafı açık olduğundan dolayı fazla ısınamazlar denildi. Dostlarım ben de akşam şöyle bir şey buldum depoda, tamam mı? Bizim terasın deposunda böyle kullanılmayan bir tas buldum. Bunun ortasına bakın. Bu kavanozun içine sıcak su doldurdum. Şu anda yine sıcak. Çünkü civcivleri buraya aldım. Akşam burada yattılar. Lan etrafına böyle dolanıyorlar. Tamam mı? Üstlerinde bunu örttüm. Biraz hava alacak şekilde bıraktım. Gece o şekilde yattılar. Yani arkadaşın dediği mantık daha güzel oldu. Dostlarım sizin de eğer ki bu şekilde bir bilginiz varsa bana yardımcı olabilirsiniz. Gerçekten yorumların faydası bayağı bir oluyor. Yani tecrübeli arkadaşlar söylüyor işte bir bilgilendirici şeylerden. Ben de onları kullanıyorum ve yemi yere dökme, bir tane kaba koy demişler bir arkadaşlar. Ben de öyle yaptım dostlarım. Bir tane kabın içerisine koydum da bu yemin içerisine basmışlar mı ne yapmışlar ya, ezmişler. Bir tane kapak buldum. Onun içerisine koydum. Bakın şu anda güzel bir şekilde takılıyorlar. Civcivler bu şekilde. Biraz daha büyüdüklerinde terasa koyacağım bunları. Tabii ondan sonra da bunları o dediğim yere götüreceğim. Orada yaşasınlar. Dostlarım burada da kuşları göstereyim size. Bu paşa ile limon. Limon baba. Mavi kuş da onun oğlu oluyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi yuvaları göstereyim. Yavruları. Ondan sonra fıstık yumurtlamış mı ona bakalım. Evet dostlarım. Şimdi Yuvalara bakalım. Dostlarım lütfen maşallah deyin. Ya bunlar çok fırlama bir şey ya. Mesela dostlarım paşa vardı. Ondan sonra fıstığın yavruları vardı. Şu kremio yavru falan. Bunlar kadar ses çıkartmıyorlardı. Bunlar çok fırlama bir şey. Burada da Gündüz Reis var. Vay Allah bela oğlum, bu dışarıdaydı ha. Unuttum seni ha. Aklım çıktı lan. <laughs> Gel buraya gel oğlum gel. Oğlum aklımı çıkardın lan. Aha fıstık yumurtlamış. Yine değişik bir yumurta şekli var tabi. Dostlarım lütfen maşallah deyin. İnşallah bu seferki kuluçkalarında büyüttükleri yavrular ölmez. Gerçekten çok üzdü bize ya. Yani hem bu hayvanın da emeğine yazık. Bu kadar hayvan zorlanıyor, şey yapıyor. Ama ne yazık ki öldü. Yani iki yavrusu o nalet hastalık yüzünden öldü dostlarım. Gel buraya gel bak, yeni kardeş de geliyor sana gel. Kremyon benim, gürbüzüm benim gel. Tabi dişiysen hayal koyacağım. Dostlarım bir arkadaş da Hale ismini önerdi bana. Ulan Hale de güzel. Yani şimdi hayal mi koysam, Hale mi koysam? Ya arkadaş bir isim koyduğum zaman isim önermeyin ya. <laughs> Harbiden sonra kararsız kalıyor. Dostlarım Hale de olabilir aslında bak Hale. Yani dişi ismi gibi. Gel buraya gel. Hale de ne biliyor musunuz? O da kardeşim dedi. Dedi ki abi dedi. Rafadan Tayfa'da bir tane vardı ya. Hayri'nin kardeşi. Lan dedim evet harbiden ona da benziyor. Onun gibi biraz tombik mombik bir şey bu. Aslında bak şu yavrulardan biri de olabilir. Civcivlerin ismini koyacağız. Dostlarım şu beyazlardan biri Bulut. Hatta şu ışığı kapatayım da net gözüküyor mu acaba ya? Ha bak daha güzel gözüküyor ya. Işıkla hepsinin rengi aynı. Siyahlar hariç. Dostlarım şimdi şu beyazların bir tanesi Bulut. Öbürüne daha bir isim koymadık, tamam mı? Ben şey demiştim. Beşiktaş'ta ilk golü kim atarsa onun ismini koyacağım demiştim. Cenk attı ama Cenk koymayacağım. Hani Cenk koymam herhalde. Evet dostlarım şu siyahlardan birinin adına kardeşim Zeliş diyordu. Öbürüne de bir şey diyordu. Unuttum şu anda. Hale ismini de kardeşim şu civcivlere koymamı istedi. Benim 3. sınıfa giden kardeşim var. Ondan sonra lise sona giden kardeşim var. Onlarla civcivlerle ilgileniyoruz. Öbür kardeşim de şu sarılardan biri. Hani bunlar tavuk olacakmış ya. Abinin dediğine göre aldığım kişi bunların tavuk olacağını söyledi. Tek horoz şu siyah, beyazlar horoz olacak. Dostlarım ben şu iki beyazla şu iki siyahı aynı yerden, şu turuncuları da farklı yerden aldım. Ama onlar da tavuk olacak dediler yani. Neyse bunlardan birinin adı Bade, birinin adı da Hale olsun dedi kardeşim. Ama ben Hale ismini Kremio yavruya da koyabilirim. Ya da Hayal mi olsun ya? Aga bunun adı Hayal olsun değil mi? Bak şu anda nedense bir anlam yükledim buna.
Aynen ya, bunların şu turunculardan birinin adı Hale olur. Öbürü de Bade olur. Hale Bade güzel uydu. Siyahlardan birinin adı da Zeliş. Öbürünün adını kardeşim bir şey diyordu da şu anda unuttum. Beyazlardan birinin adı da Bulut. Keşke bunlar hep bir boyda kalsa ya. Harbiden büyümeseler var ya. Çok tatlı bir şeyler ya. Lan pardon pardon, ışıklarınızı açayım sizin. Heh, tamam, unuttum sizi. Dostlarım çok şükür yavrunun böyle hareketli olduğunu gördüm ya. Harbiden mutlu oldum be. Gel buraya gel. Ne oldu benim oğlum? He benim oğlum. Aferin sana. Gürbüz. Ulan arkadaş bu dişi de olabilir ama ha. Ya da hayal mi diyeyim sana? Ne oldu? Ne oldu? Fırlama şey seni. Aynı anneannem boncuk gibi sinirlisin sen de ha. Sana mazlum diyorduk, uysal diyorduk. Fırlama çıktın. Gel. Gel benim oğlum gel. Ya da şu anda sana oğlum veya kızım demeyeyim. Kremiyum diyeyim sana. He? Aferin sana. Dostlarım yumurtadan hani ben bunu kurtarmıştım ya, bu yumurtasından çıkamamıştı. Bunun yumurtasının içerisinden ben çıkarmıştım. Ve arkadaşlar buna yaşamaz dediler. İşte dirençsiz olur dediler. Keşke çıkarmasaydın dediler. Doğaya karışıyorsun dediler. Ya şimdi şöyle bir şey var. Doğaya karışıyorsun gibi bir şey. Yani bu kuşlar açısından olamaz. Çünkü bunlar insanlar tarafından elde edilmiş mutasyonlarla üretilmiş kuşlar. Yani doğada böyle bir şey yok yani. Ben de doğada bu renklerin var olduğuna inanıyordum. Tamam, öyle sanıyordum. Yani bir araştırdığıma göre, duyduğum şeylere göre ki öyle mi zaten? Doğada sadece yeşil muhabbet kuşları oluyormuş ve küçük boyutlarda yaşıyorlarmış. Mesela bu şekilde bir jumbo doğada yaşayamaz. Aferin. Aynı deden Ayaz'a benzetiyorum seni ya. Dostlarım dedesi Ayaz gibi. Zaten tipi de öyle tombik bir şey. Gel oğlum buraya. Aferin sana. Burada da bizim kuşların kraliçesi. Prensesi burada. Boncuğum benim. Dostlarım bir sonraki videoda bir konudan bahsedeceğim. İnşallah unutmam. Çünkü bir arkadaş bir yorum yapmıştı. Abi bu şekilde yapar mısın diye. Ben onu öbür videoda anlatayım. Tamam, bu videoda anlatmayayım çünkü video uzamasın. İnşallah unutmam da o konudan da bir bahsederiz. Bir sonraki videoda ondan da bahsedeceğiz. Evet maşallah. Aferin benim oğluma ya. Ya da kızıma. Ya da yavruma diyeyim. Ya arkadaş bu kırmızı göz gibi de gözükmüyor yalnız ha. Harbiden yani bak büyüdükçe gözleri siyahlaşıyor.
Herhalde bunlarda da insanlar gibi bir şey var. Dostlarım mesela ben küçükken mesela bir yaşında falan yani bebekken sapsarı saçlarım, ondan sonra yemyeşil de gözlerim varmış. Ha gözlerim yine böyle yeşil ela tarzı bir şey ama mesela saçlarım kahverengi oldu. Mesela bebeklik fotoğrafımla şimdikimle alakam yok. Mesela bebekken bembeyaz tenliydim. Ondan sonra sarı saçlıydım, tamam mı? Açık saçlı. Sapsarı saçlarım vardı. Ondan sonra yemyeşil de gözlerim vardı, böyle yeşil mavi tarzı. İşte gözlerimin rengi fazla değişmedi. Ha bir tık böyle yeşilliği biraz arttı diyebilirim. Yani ela ela gibi oldu. Saç rengi mesela kahverengiye döndü. Acaba bunlarda da mı o şekilde? Mesela gözleri kırmızı, yaş ilerledikçe koyulaşıyor tarzı bir şey. Mesela benim amcamın oğulları da o şekildeydi. Bebekken açık saçlı, büyüdükçe saçlarımız kahverengiye doğru döndü. Videoda kapatayım artık. Tabii moraller biraz benim açımdan düşük. Çünkü Beşiktaş kaybetti abi ya. Neyse. Kardeşlik kazansın diyelim. Sonuçta Avrupa maçlarında Fenerbahçe, ondan sonra Galatasaray, Beşiktaş ayrımı yapmadan tek bir takım oluyoruz. Değil mi? Türkiye anlamında birlikte oluyoruz. Keşke yenseydik be. Neyse. Dostlarım kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.